Ben bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri buradayım. elli iki yıldır. Eskiden İzmir halkı buralara piknik yapmaya gelirdi. Ama pikniği bırak, şimdi biz böyle kaçacak hale geldik artık yani. üç beş günde bir gelip kepçe alıyor gidiyor. Alırsa almazsa işte çöpe atacak şeyi bile kalmadı. E, çoluk çocuğumuz parkın dibi bir de burası yani. Anca hastalığı var, kokusu var. Bilmem ne, yeri geliyor birisi yanan bir şey döktüğü zaman da hep sıkıntı bize burası. Çok sıkıntı yani. Yetkililer ne yaparsa yapsın. Yani bu kamu hizmetidir. Kamu hizmeti beklemez. Yani belediyenin grevde olması, bilmem ne olması o benim sorunum değil. Benim sorunum bu çöpün buradan alınması. Bunu da belediye halledecek yani. Çözecek bir şekilde işçisiyle problemini çözecek ama benim çöpümü buradan alacak. Çünkü ben bunun için belediye vergi ödüyorum. Ama hizmetimin karşılığını alamadığım zaman işte böyle çöp dağları.
Yaklaşık bir haftadır buranın durumu bu. Ee, ne gelen var ne giden. Daha evvel de CİMER'e birkaç kere yazdık. Ee, zabıtaların kendisine de bildirdik buradaki durumu. Ama çözüm bulamadık. Değişen bir şey yok. Kaldıramadılar bu çöplüğü bir türlü. Yani mağdur olduk. Yazın sineği bitmiyor, kışın pisliği bitmiyor. Dükkanın önünü süpürmekten bıktık.